Merhaba çocuklar, Hayat Bilgisi dersine hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde Hayat Bilgisi ikinci kitabımızda Ülkemi Tanıyorum ünitesinden bahsedeceğiz. Şimdi herkes Hayat Bilgisi ikinci kitabını açsın çocuklar. Ülkemi tanıyorum. Bu bölümde ülkemizin ulusal sembollerini, kültürel özelliklerini, sporcu ve sanatçılarını, bayramlarını ve liderlerini öğrenip ülkemizi her yönden tanımış olacağız. Dilerseniz öncelikle Kıbrıs Adası'nın dünya üzerinde nerede bulunduğundan başlayalım çocuklar. Kıbrıs Adası dünyamızın kuzey yarımküresinde Türkiye'nin hemen altında bulunan bir adadır aslında. Kıbrıs Adası'nın yakından görünümü ise bu şekilde çocuklar. Akdeniz'deki üçüncü büyük ada olan Kıbrıs Adası kuzey ve güney şeklinde iki bölümden oluşmaktadır. Bizler Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kısmında yaşamaktayız. Adanın kuzeyinde Türkler, güneyinde ise Rumlar ikamet etmektedir. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde tam altı tane ilçe bulunmaktadır. Bu ilçeler Güzelyurt, Girne, Lefke, Lefkoşa, İskele ve Gazimağusa'dır. Kıbrıs'ın başkenti Lefkoşa'dır. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bayrağı, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni temsil eden beyaz fon üzerine üstte ve altta olmak üzere iki kırmızı boydan boya şerit ile ortada kırmızı renkli ay yıldızdan oluşan bayraktır. Kitabımızdaki araştır kısmıyla devam ediyoruz çocuklar. Boş yerleri araştırıp doldur. Ülkem K K T C yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yönetim şekli nedir çocuklar, biliyor muyuz? Bizim adamızdaki yönetim şekli Cumhuriyettir çocuklar. Cumhuriyet, devlet ve hükümet başkanının halk tarafından belli bir süre için ve belirli yetkilerle seçildiği yönetim biçimidir. Milletimiz nedir peki? İkinci boşluğa gelecek olursak, milletim Kıbrıslı Türk. Milletimiz Kıbrıslı Türktür çocuklar. Bayrağımın renkleri az önce gösterdiğimiz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bayrağında hangi renkler vardı çocuklar? Beyaz ve kırmızı. Başkentimizden de bahsetmiştik. Bizim ülkemizin başkenti nedir acaba? Hangi ilçemizdir? Lefkoşa.
Cumhurbaşkanımız kimdir peki? Cumhurbaşkanımız Ersin Tatar. Ki Başbakanımız kim biliyor muyuz? Başbakanımız Ersan Saner. Bu şekilde araştır kısmını tamamlıyoruz çocuklar. Kıbrıs Türk kültürü. Bu bölümde kültürümüzü daha yakından tanıyacağız. Çocuklar, kültürün ne olduğunu biliyor muyuz? Bir toplumun tarihsel süreç içinde ürettiği ve kuşaktan kuşağa aktardığı her türlü maddi ve manevi özelliklerin bütününe kültür diyorduk. Yani bir toplumun ne yediği, ne içtiği, nasıl alışkanlıklar taşıdığı, gelenek ve görenekleri aslında o toplumun kültürünü meydana getirir. Bakalım Kıbrıs Türk kültüründe de ne gibi unsurlar var? Bakın, yemeklerle başlıyor. Tarihi eserler, yine yemekler, çeşitli el işleri, yemeklerle devam ediyor ve tabii ki dansları, halk dansları. Tüm bu unsurlar aslında kültürü oluşturan unsurlardır çocuklar. Kıbrıs ve Kıbrıs'ın doğal güzelliklerinden bahsedeceğiz. İlk olarak karşımıza bir dağ çıkıyor çocuklar. Bu dağın adını sanırım herkes biliyor. Girne'de bulunan bu dağın adı nedir? Beşparmak Dağları. Hatta efsanesinden de bahsetmiştir size öğretmenleriniz. Bu dağın ismi Beşparmak Dağı. Doğal güzelliklerimize devam ediyoruz çocuklar. Şimdi ekranda gördüğünüz sahilin adı Altınkum Sahili. Ülkemizde Karpaz bölgesinde bulunan Altınkum Sahili, Kıbrıs deyince akla gelen aslında ilk görüntülerden biridir çocuklar. Adamızı ziyaret eden turistler muhakkak Karpaz bölgesindeki bu sahili ziyaret ederler. Ekranda gördüğünüz bitkinin ismi Medoş lalesi çocuklar. Medoş lalesi ülkemizin kuzeyinde Tepebaşı köyü ve Avtepe köyü civarında yetişmektedir. Hatta Medoş lalesi ile ilgili çeşitli festivaller düzenlenmektedir. Medoş lalesi aynı zamanda koruma altında olan bitkilerden bir tanesidir çocuklar. Adamızda yetişen bir başka bitkiye örnek de Kıbrıs orkidesidir çocuklar. Kıbrıs orkidesi adamızda yetişmekte olup turistler için de birçok gezi gözlem turuna sebebiyet vermektedir ve turistler bu bağlamda gözlem turlarına katılmak için ülkemizi ziyaret etmektedir.
Adamızın bir başka önemli noktası Girne Yat Limanı çocuklar. Girne Limanı turistik Girne şehrinin içerisinde bulunmaktadır. Atnalı şeklindeki girintinin arkasında yer alan restoran ve barlar tabloyu andıran bir görünüm sergilemektedir. Girne Limanı girişinde yer alan Lüzinyan devrine ait kalenin varlığı ise limanın zenginliğini bir o kadar daha artırmaktadır. Bugün K K T C'de tek olan liman birçok yabancı tekneye çeşitli servisler vermekte ve konukseverler hizmetleriyle onları ağırlamaktadır. Karpaz Yarımadası, Kıbrıs Adası'nın kuzeydoğu ucundan uzanan sivri ve uzun bir yarımadadır çocuklar. Mesarya Ovası'nın kuzeydoğu sınırından başlayarak Zaferburnu'na kadar devam eder. Karpaz Yarımadası, tarihi ve doğal görünümüyle Kıbrıs'ın önemli bölgelerinden biridir. Yaklaşık on on beş kilometre genişlik ve seksen kilometre uzunluğa sahiptir. Doğal güzelliklerimizi tanıdığımıza göre şimdi de ülkemizdeki tarihi eserlerimizi tanıyalım çocuklar. Girne'de bulunan başlıca tarihi eserlerimiz Girne Kalesi, Belapais Manastırı ve Saint Hilarion Kalesi. Lefkoşa'da bulunan başlıca tarihi eserlerimiz Büyük Han, Saçaklı Ev ve Selimiye Camii. Mağusa'da bulunan başlıca tarihi eserlerimiz ise Salamis Harabeleri, Mağusa Kalesi ve Saint Nicholas Katedrali. İskele bölgesinde bulunan tarihi eserlerimiz ise Apostolos Andreas Manastırı ve Kantara Kalesi. Son olarak Güzelyurt'ta bulunan tarihi eserlerimize bakacak olursak Soli Harabeleri, Güzelyurt Arkeoloji ve Doğa Müzesi ve milattan önceki yıllarda kurulduğu bulunan çok eski bir yerleşim yeri olan Tumbatu Skuru'yu görüyoruz çocuklar. Böylelikle dersimizi tamamladık. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere çocuklar. Hoşça kalın.